Değerli izleyenlerim, merhabalar. Aydın'dan tüm izleyenlerime sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum değerli izleyenlerim. Sizleri bugün yepyeni güzel bir videom ile ekonomik bu görmüş olduğumuz apartmanda güzel bir dubleks sizi tanıtmaya çalışacağım değerli arkadaşlar. Videomuzun sonuna kadar izler iseniz bu göstermiş olduğum köşe dubleksi sahip olabilirsiniz. Apartmanımızda tek dubleks değerli arkadaşlar. Ekonomik bir fiyat. Evet, iki artı bir daire fiyatına iki yüz elli metrekare brüt, iki yüz yirmi metrekare kullanım alanı sahip olan bir dubleksimizi tanıyın ve sahip olun değerli izleyenlerim. Evet, çevremizi şöyle birlikte izleyelim. Yerleşim alanı içerisinde Aydın'ın en popüler doğa mahallesi içerisinde değerli arkadaşlar. Sizleri terastan daha güzel geniş çekim yapacağım. Şu anda sokağımızda bulunmaktayız değerli arkadaşlar. Bulunduğumuz yerde market vesaire hepsi mevcut değerli arkadaşlar. Evet, toplam altı daireden oluşan bir apartmanımızı hep beraber sonuna kadar izleyeceğiz değerli izleyenlerim. Fiyatını bu arada söyleyeyim değerli arkadaşlar. Fiyatı iki bin üç yüz lira. Yani iki milyon üç yüz bin T L. Evet değerli izleyenlerim, beni takip etmeye devam edin. Aydın'ın en elit bölgesinde değerli izleyenlerim, bizler de dediğim gibi yerden geldik. Burada hizmet veriyoruz ve oturuyoruz. Gerçekten havası, oksijeni, insanları mükemmel. Değerli arkadaşlar. Evet, apartmanımızı girdik. Bir aile apartmanı. Bahçe alanları kullanım alanı sahip değerli izleyenlerim. Geniş bir bahçeye sahip. Evet, apartmanımızı hep birlikte giriş yapıyoruz değerli arkadaşlar. Bulunduğumuz yerden doğalgaz mevcut. Onu da söyleyeyim değerli arkadaşlar. Üç katlı apartmanımız. Yani biz şu anda üç katlı apartmanımızın ikinci katında iki katlı bir dubleksimizi tanımaya çalışıyoruz değerli arkadaşlar. Dubleksimiz kaç metreydi? iki yüz elli metrekare brüt. Net kullanım alanı iki yüz yirmi metrekare değerli arkadaşlar. Holümüzü girdik. Girdikten sonra üst katı çıkış. Alt katı iki artı bir vasfında. Merdiven altında elbise dolabımız, karşımızda bizi karşılayan bir boy aynası değerli izleyenlerim. Kapımızın arkasında portmanto. Kapalı dolap olarak ayakkabımız, montlarımızı koyabileceğimiz bir yer hazır değerli arkadaşlar. Holü oldukça geniş. Odaları çok çok rahat. İki tuvalet, iki banyodan mevcut değerli izleyenlerim. Evet, sağ tarafımızda lavabolarımız, tuvaletimiz, duşakabinimiz oldukça rahat ve çok kullanışlı. Aynı şekilde de üst katta da var değerli arkadaşlar. Şimdi çelik kapımız olsun, malzemesi olsun gerçekten çok güzel. Fiyatı iki bin üç yüz T L, pazarlığımız mevcut. Krediye uygun. Evet, odaları gerçekten çok çok geniş. Her bir gördüğümüz oda ben salon zannettim. Bakın bu alt katın salonu olsun değerli arkadaşlar. İsteyen soba bacası kullanabilir. Doğalgaz kullanabilir. Aydın'ın en popüler mahallesinde değerli izleyenlerim. Evet arkadaşlar, güzel bir yine ikinci bir odamız değerli arkadaşlar. Bakın önümüz çınar ağaçlarla, oksijenlerle dolu. Öyle bir yer. Değerli arkadaşlar, bizler dediğim gibi yerden gelerek burada inşaat işiyle meşgulüz. İnşaat firmasıyız açıkçası. Arkadaşlar çimento, demir gerçekten çok pahalı. Biz istiyoruz ki çok ucuz daha olmasını, herkes sahip olabilsin. Bu bizler bir işlik değil. Buna ayrıntılarına girmeyelim. iki bin üç yüz T L pazarlığı mevcut. Kapıları lake kapı değerli arkadaşlar. Evet, yine burada bir odamız değerli arkadaşlar. Bakın bütün odaları aydınlık, karton piyer, balkonları çok çok harika değerli arkadaşlar. Evet, en ufak odası bu değerli arkadaşlar. Didim'in salonu gibi, öyle söyleyeyim. Çünkü biz yıllarca Didim'de, Kuşadası gibi yerlere hizmet verdik. Balkonu oldukça büyük. Arkadaşlar alt katta balkonu çıktık. Hep birlikte bakalım.
Çevre alanına böyle bir doğa içerisinde böyle bir yer ender bulunan yerlerden birisi değerli arkadaşlar. Ayrıca burada hayat oldukça uygun. Burası domates, karpuz şu an mevsimiyle. Yazın bütün bitkileri fazlasıyla bu bölgeye yetişiyor. İstanbul, Ankara gibi halin ihtiyaçlarını burası gideriyor değerli arkadaşlar. Çünkü aydınlık, aydın deyince akla toprak zenginliği gelir değerli izleyenlerim. Lütfen videomuzun sonuna kadar izlemeye devam ederseniz bu dubleksi sahip olabilirsiniz değerli izleyenlerim. Odaları, holleri, banyoları, balkonları, samimi söylüyorum her biri birbirinden güzel değerli arkadaşlar. Hızlı bir çekim yapıyorum. Konuşuyorum ama değerli izleyenlerim ayrıntıları anlatmaya çalışıyorum. Övmüyorum dairemizi, olanları söylemeye çalışıyorum. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum değerli arkadaşlar. Şu anda ikinci katını çıktık. Büyük bir hol. Değerli arkadaşlar. Sağımıza giden odaları bağlayan, banyoyu, terası, balkonları bağlayan bir oda. Pardon, hol. Yine burada büyük bir salonumuzu bağlayan hol değerli arkadaşlar. Çok çok kullanışlı. Karton piyer mükemmel. Mükemmelin ötesinde değerli izleyenlerim. Yine büyük bir salonun, devasal bir salona giriyoruz arkadaşlar. altmış metrekare bir salon. Evet. altmış metre bir salonda geziyoruz şu anda. Sabah çekim yapıyorum. Biraz karanlık düşüyor. Evet, karton piyerler, yerler laminat birinci sınıf. Arkadaşlar iki artı bir daire fiyatına iki bin üç yüz lira. Almak isteyen değerli izleyenlerime yardımcı olabilirim. Evet, salonumuzu bitirdik. Holümüzü çıktık tekrar arkadaşlar. Yine burada güzel bir yatak odamız değerli arkadaşlar. Tam takım olarak yatak odamızı kurabileceğimiz, arada seccade halı serebileceğimiz yerler mevcut.
Çünkü biz işin uzmanıyız, inşaat firmasıyız değerli arkadaşlar. Sağımızda değerli arkadaşlar yine banyo, tuvalet, lavabo. Evet, mutfağımıza girdik değerli izleyenler. Videomu uzun sürdürmemek için kısa kesmeye çalışıyorum. Ne dedik? İki banyo, iki tuvalet. Eksiksiz olarak şu anda eksiksiz olarak sizlere tanıtım yapıyorum. İskanı var. Krediye uygun. Güzel bir L şeklinde mutfağımız. Buzdolabı kabinlerimiz yeterince. Evet, burada eksiğimiz de var. Çeşme arkadaşlar. Çeşmede tapu esnasında ufak tefek eksiklerini bağlayıp sizlere teslim sağ salim noktasına varana kadar gözden kaçan eksikleri teslim edeceğiz değerli arkadaşlar. Evet, güzel bir kapalı terası giriyoruz. Terasımız yaklaşık olarak kırk beş metrekare. Evet, kırk beş metrekare bir terası giriyoruz. Evet, kapalı teras. Terasımızın üstü sıva şeklinde karton piyer arkadaşlar. Çok çok kullanışlı. Ben Aydın'a yerleşeceğim. İki katlı bir dublekste oturacağım. İstediğim odada rahat edeceğim. Çoluğum, çocuğum, akrabam geldiği zaman misafir olarak rahat edeceğim. Düşünen arkadaşlarıma, izleyenlerime bu dubleksi iki artı bir fiyatına çekim yapıyorum. Değerli arkadaşlar. Fiyatı iki bin üç yüz T L. Bakın abartmıyorum. Bu bölgede bu fiyatlarda dubleks bulmamız mümkün değil. Evet. Çevremizi izliyoruz değerli arkadaşlar. Yanımızda kamu binalar var bu yeşillik alan içerisinde. Çevremizi hep birlikte tanıyoruz. Bakın mahallemiz yeşillikler içerisinde. Sabah kalktığımız zaman ağaç kokusu, ot kokusu buram buram kokan bir yer değerli arkadaşlar. Bakın. Bahçemizde her şeyi dikebilirsiniz. Bölgemizde market, pazar, A V M'ler, sosyal tesislerin tamamı mevcut. Bu güzel doğa içerisinde ev sahibi olmak isteyen arkadaşlarıma, izleyenlerime Aydın'dan en derin sevgilerimi, saygılarımı kucak dolusu gönderiyorum. Nice nice videolarda görüşmek dileğiyle. Bu dubleksi sahip olmak isteyen arkadaşlar yurt dışı, yurt içinden bana yedi yirmi dört saat ulaşabilir. Hoşça kalın değerli izleyenlerim. Mutlu kalın.
Her şey en güzel sizin gönlünüzce olsun. Esen kalın değerli izleyenlerim. Evet, güzel olduğu için kapatamıyorum arkadaşlar. Doğası o kadar güzel. Böyle bir yeşillik içerisinde yaşamak isteyen şu ot kokusu, ağaç kokusu beni gerçekten burada çok etkiledi. Evet, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizle sizlerle var. Sağ olun. Mutlu kalın, hoşça kalın değerli izleyenlerim. Allah'a ısmarladık.